Bir sabah uyandım. Her şey sessizdi. Fazla sessiz. Aniden onu duydum. Hemen odadan çıktım. Ses yine geldi. Fısıltıyla "Buradayım" dedi. Mutfakta kimse yoktu. Banyoya baktım, boştu. Tam dönecekken duvarda bir hareket gördüm. Orada çömelmiş duruyordu. Küçük bir çocuk gibiydi. Hareketsizdi ama beni izliyordu. Koştum. Anahtar! Of, anahtar nerede? Arkamdan bir çığlık koptu. Buradayım. Kapının koluna asıldım. Açılmadı. Yaklaşıyordu. Kıç kadar evde nereye saklanacağım şimdi? Koştum ama her adımda arkamdaydı. Odama daldım. Kapının altından gölgesi geçti. Sonra tavana tırmanmaya başladı. Buradayım diyerek üzerime atladı. Fısıldadı. Buradaydım dedi. Sonra